Bu spor salonu Ankara Tunalı'da Tunus Caddesi'nde İF Sokağın hemen 50 metre ilerisinde böyle bir girişi var. Birinci katta zaten kocaman OverGym yazan bir tabelası mevcut. Binanın içinde sizi yönlendiren tabelalar var. Birinci kata çıkıyoruz, kapıyı çalıyoruz ve gerçekten güler yüzlü bir şekilde karşılandık. Burada motivasyon cümleleri, günün sözü yazılmış. Kafamızı sağa çevirdik. Gerçekten hocalar mükemmel bir özgeçmişe sahip. Spor salonunun fitness alanı gerçekten malzemeler sıfır, ortam temiz, geniş, ışıklandırması mükemmel bir şekilde. Koşu bantlarından, ağırlıklarından her şey yeterli kadar var. En sevdiğim kısmı kafeterya. Burada çayımız, kahvemiz ikram. Pilates salonuna geldik şimdi. İç açıcı yeşilliklerle dolanmış bir salon. Yan tarafında hemen boks, kickbox, muay thai ve soyunma odası da gerçekten tertemiz bir şekilde bu salona gönül rahatlığıyla gidebilirsiniz.